Herkese merhaba. Bugün otuz bir Mart, e, ayın son günü. Önümüzdeki ayın astrolojik panoraması ile ilgili birkaç şey söylemek istedim bu videoda. Birkaç transit var. Nisan ayında bizi neler bekliyor? Bu konuda biraz yorum yapmaya çalışacağım. Çok ciddi transitler yok ama tutulmalar mevsimine giriyoruz. Ee, ilk tutulma yirmi Nisan'da güneş tutulması olacak. Ee, Koç burcunda. O önemli olabilir. Ee, ondan da biraz ufak bahsedeyim. Her sene e, ortalama dört tane tutulma olur. iki güneş, iki ay tutulması. E, ilkbahar ve sonbahar aylarında. Onların tarihlerini de verelim isterseniz. Bu sene yirmi Nisan'da ve on dört Ekim'de bir güneş tutulması olacak Terazi burcunda. E, ay tutulmaları da beş Mayıs'ta ve yirmi sekiz Ekim'de olacak. Onlar e, Akrep ve Boğa aksında olacaklar. Aslında tutulmalar daha çok Koç Terazi aksına geçti ama ay tutulmaları hala Boğa ve Akrep aksında oluyor. Ve o beş Mayıs'taki e, tutulma, ay tutulması Akrep burcunda olacak olan biraz sıkıntılı bir tutulma gibi gözüküyor. O zaman geldiği zaman konuşuruz. Ee, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu ay tutulmaları e, Uranüs'te kare yaptığı zaman böyle deprem falan gibi sıkıntılı şeyler olabiliyor. Bir de ay Akrep'te sıkıntılı durumda. Onun için o beş Mayıs civarı e, böyle sıkıntılı bazı gelişmeler olabilir. İnşallah olmaz tabii ki. E, neyse biz şimdi bu aya geçelim. Bu ayın ilk önemli vurgusu üç Nisan'da gerçekleşiyor. Merkür Boğa burcuna giriyor. Merkür e, uzun bir süredir böyle dalgalı bir e, gidiş halindeydi. Önce Balık'ta Neptün'le kavuştu. Orada bir böyle dağıldık. Sisli düşünceler, e, aldanmalar, kafa karışıklığı falan yaşadık. Ondan sonra Ateş burcuna geçti, Koç burcuna. Orada Jüpiter'le kavuştu. Onunla ilgili video yapmıştım. Ee, orada da işte ateşli tartışmalar, iddialı fikirler demiştik. Ee, özgüven patlaması. Ama şimdi daha e, stabil bir ortama giriyor Boğa burcuna. Bu iyi bir gelişme gibi gözüküyor ilk bakışta. Ama Boğa'ya girer girmez Kova'nın sıfır derecesinde biliyorsunuz Plüto var. Yani Plüto Kova burcuna geçti. Ee, dolayısıyla Boğa'ya giren her gezegen girer girmez Plüto'yla bir kare yapmak zorunda kalacak bu aralar. Böyle her canlı ölümü tadacak gibi her Boğa'ya giren gezegende Plüto karesini tadacak gibi bir durum var önümüzdeki dönemde.
Yani ilk defa bu Merkür girecek önce Boğa burcuna ve e, Kova burcundaki Plüto'ya bir kare yapacak. Sabit burçlarda hem de bu kare. Yani bu Merkür'ün stabil bir ortama girmesi en azından ilk bir hafta falan o kadar da olumlu sonuçlar vermeyebilir. Merkür'le Plüto yaptı, kare yaptığı zaman neler olur? Ee, bir şeye kafayı çok fazla takabiliriz. Ee, bir konuyu çok fazla araştırma e, ihtiyacı içinde oluruz. Ama böyle biraz takıntılı olduğu için böyle biraz ekstrem düşünceler, komplo teorileri getirebilir. Ee, biraz başkasını böyle fazlasıyla e, ikna etme tutkusu içinde olabiliriz. Ee, onun için de biraz karşıdan eleştiri alabiliriz. Derin düşünceler verir. Ee, Plüto derinliktir. Bazen kötü haberler gelebilir. Yer altından haberler, mesajlar. Ee, mesela şimdi aklıma Sedat Peker'in beklenen açıklaması geliyor. Tam bir böyle Merkür Plüto karesi, o civarlar olabilir mi? Veya <laughs> Cevheri Güven. Ee, o da en az Sedat Peker kadar e, sallıyor yaptığı videolarla. O dönem böyle bir şeyler olabilir. Ee, yani sırların ortaya çıkması Merkür Plüto karesi, e, manipülasyon veya güçtür Plüto. Güç yoluyla bilgi edinme veya bilgi yoluyla güç elde etme e, gibi durum. Tabii Kova burcu daha ilerici bir burç. Boğa burcu daha muhafazakar bir burç. Ee, böyle muhafazakarlıkla ilericilik arasında bir takım sentezler de e, beklenebilir. E, bu kare zamanlarında. Ne bileyim işte klasik müzik eserlerinin tekno şekilde e, uyarlanması falan gibi atıyorum şimdi yani. Sonra altı Nisan'da terazide bir dolunay oluyor. Ee, yani terazinin yöneticisi Venüs de güzel bir yerde, Boğa'da. Ee, onun için yani böyle gergin bir dolunay olmayacak gibi gözüküyor. Uyum, uyum var gibi yani. Böyle ortayı bulma çabası, olasılığı. Ama e, Mars Yengeç'te. E, yani belki böyle aile konularında, domestik konularda bir takım problemler varsa ortayı bulma e, şeyi beklenebilir, e, durumları. Ya da böyle aile terapisi <laughs> falan e, gibi şeyler yapılabilir. E, yani bu dolunaydan sonra biraz yani bir hafta kadar sonra Jüpiter'le Koç şey e, Jüpiter'le Güneş kavuşacak Koç burcunda. O tabii çok böyle bombastik bir e, etki yapacak. Ondan biraz sonra bahsederiz. Onun belki etkisinin gazını biraz alan bir dolunay olabilir. on bir Nisan'da işte bu Güneş'le e, Jüpiter e, kavuşacaklar Koç burcunda. Ay da son dördün e, fazında olacak.
Yani normalde Güneş Jüpiter e, kavuşumları iyi hissettirir insana. E, mutluluk getirir, olumluluk getirir, iyi şans getirir. E, böyle büyümeye yönelik bir e, kavuşumdur. E, yani hem spiritüel olarak, ruhsal olarak hem profesyonel alanda olabilir. Yani genişleme, Güneş genişletiyor. Yani hayatınızın her alanında bir genişleme, özellikle e, para alanında falan da e, ikinci evde falan oluyorsa güzel şeyler getirebilir. onuncu evde kariyerinizle ilgili şanslı gelişmeler bekleyebilirsiniz. Onun için böyle e, yeni şeylere başlamak, e, uzun mesafe yolculukları, e, yeni ilişkiler, yeni yatırımlar, büyük yatırımlar, e, projeler. E, yani bu, bu dönemde başlayacağınız bu tip işler uzun vadede size şans getiren girişimler olabilir. Ama e, tabii bu doğum haritanızdaki yaptığı açılara da bağlı olarak e, veya ne bileyim sabit yıldızlar falan da önemli tabii. Olumsuz etkiler de yaratabilir. Ne yapabilir? Çünkü şişkin bir ego verir. Yani Güneş ego, e, Jüpiter genişleten şey. Onun için böyle fazlasıyla kibirli, açgözlü e, lükte getirebilir. Bir de Koç burcunda oluyor. Yani çok abartılı, e, böyle kahraman vurgusu yani. E, cesaret, harekete yönelik bir e, agresif enerji e, verebilir. Onun için liderlik e, vurgusudur. Yani böyle, ama e, liderlik konularında böyle bir ateşlenme, özellikle yani politik liderlerin falan böyle ateşlenmesi, e, ateşli bir tavıra bürünmesi, tartışmacı e, eğilimler getirebilir. Aa, tabii Koç'un yöneticisi Mars Yengeç'te. Bunlar daha çok böyle muhafazakar konularda ateşli söylemler olabilir. Ee, Mars Yengeç'te korumacılık getirir. Ailenin korunması, kadınların korunması. <clears throat> Bu, bu konuda cesaret gösterme ihtiyacı e, olabilir. Ya da yani su burcunda oluyor. Yani Mars su burcunda sonuçta böyle denizlerin, okyanusların korunması falan gibi şeylerde, Satürn de balıkta, bu tip temalarda beklenebilir. <clears throat> on dört Venüs'te, <laughs> on dört e, Nisan'da İkizler'deki Venüs e, balıktaki Satürn'e bir kare yapacak. Bu biraz stresli bir açı tabii. E, yani biraz böyle gecikmeler aşk hayatınızda, özellikle ilişkilerde e, soğuma, uzaklık, e, utanma, e, Yani biraz iletişim problemleri ya da ilişki problemleri e, getirebilir. Ya da biraz yalnız hissetme. Venüs mutluluktur. Satürn'e kare yaptığı zaman e, depresif bir ruh hali e, verebilir. Tabii çabuk geçecek bir e, transit. Sonuçta yani bir hafta falan kadar sürer. Biraz da para açısından, yani sonuçta Venüs paradır da aynı zamanda. Para da biraz e, kaybı, para sıkıntısı e, getirebilir. Onun için o dönemler çok fazla para harcamamanızı e, öneririm. Aa, ya da bir size ihtiyacı olan biri olabilir sizin desteğinize. E, yani e, size işte hani <laughs> başını koyacak bir omuz e, arayan birileri e, olabilir. Onları da çok böyle dışlamamanız e, gerekebilen bir zaman olabilir. Bugün neredeyse cümleleri biraz devrik kuruyorum. Kusura bakmayın. Ve yirmi Nisan'da e, yani bu ayın en önemli gelişmesi olan e, Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Ama bu güneş tutulması nerede oluyor? yirmi dokuz derecede oluyor. Yani bu anaretik derece dediğimiz yerde sıkıntılı bir e, derece. Tutulmalar genelde böyle karmayı harekete geçirir. Yani hayatınızda bir şey olacaksa e, onu hızlandırır. E, ya da kaderinizde bir şey varsa onu e, daha hızlı bir şekilde hayatınızda manifest olmasını sağlar. Tabii bu biraz e, şey olur, yani çarpıcı olur. E, yani e, etkileyici, e, yoğun, e, sarsıcı e, olabilir. E, yani güneş tutulmaları genelde yine biraz geyik ama e, yeni başlangıçlar. Çünkü yeni ay zamanında olur. İşte Mars şey e, terazi koç aksında olduğu için yine ilişkilerle alakalı böyle şeyler beklenebilir. Tabii tutulma yöneticisi Mars yine düşük olduğu e, yengeçte. E, yani suları ısıtan bir yerde. Sular duygulardır da aynı zamanda. Ama işte e, gerginlik verebilir, yani duygusal gerginlik verebilir. Bir de yirmi dokuzuncu derecede oluyor. Tabii aynı zamanda o gün e, Güneş boğaya geçiyor. Ne demiştik? Boğaya geçen her gezegen Plüto ile kare yapmak zorunda. Onun için Plüto ile bir kare yapacak Güneş'te. Bir gün sonra da yirmi birinde de Merkür bu arada geri gitmeye başlıyor. Yani Ay Merkür Plüto karesiyle başlıyor ve neredeyse biterken de e, Güneş Plüto karesiyle bitiyor ve Merkür geri gitmeye başlıyor. Yani bu çok olumlu bir gösterge değil gibi gözüküyor. E, yani hem son derecesinde oluyor Koç'un Güneş tutulması, hem de tutulma yöneticisi Mars Yengeç'te böyle kızgınlık, öfke patlamaları, e, modunuzda ani değişiklikler, dalgalanmalar, E, dediğim gibi kaynayan bir su gibi düşünün yani. E, bir de yirmi dokuzuncu derecede bir geçiş var yani orada. E, bir güçlü ve ani bir geçiş e, var. Belki patlamalar falan da olabilir. E, illa bomba değil ama böyle o etkiyi veren böyle gelişmeler. Yani daha çok duygusal alanda patlamalar, komplike duygular, e, aile konularında, güvenlik konularında e, bir takım böyle problemler verebilir. E, yani o boğaya stabil ortama geçmeden önce böyle bir e, geçiş dönemi ama ateşli bir geçiş dönemi olacak gibi gözüküyor o dönemler. E, ondan sonra daha rutin, daha stabil bir e, zamana geçiyormuşuz gibi gözüküyor. E, tabii Güneş de boğaya geçince Plüto ile kare yapacak. Onunla da ilgili birkaç şey söyleyeyim. E, yani Güneş Plüto kareleri de böyle çok fazla kontrolcü olmanızı e, getirir. Yani bu yirmi Nisan'la yirmi dört Nisan arası o tutulmanın biraz birkaç gün e, sonrası gergin bir dönem gibi gözüküyor. Ondan sonra daha stabil olur. Tabii bu tutulmanın etkileri daha uzun zamana e, yayılır. Ama kısa vadede e, böyle bir kontrol etme ihtiyacı e, ya da otorite figürleriyle Güneş, Plüto tartışmalar ya da etkin insanlarla e, bu kontrol tutkunuzdan dolayı e, tartışmalar, krizler olabilir. E, ya da böyle çok Plüto yani biraz intens, yoğun gelişmelerdir. Yani bir, bir hayatınızda çok yoğun, derin bir kriz yaşayabilirsiniz. Bu yani yıkıcı bir tavır almanıza falan da sebep olabilir. Mesela otorite figürlerinin ölümü, babaların ölümü, patronların ölümü falan gibi şeyler de beklenebilir. Ama yani tabii dönüşüm her zaman e, Plüto yeniden doğuş. E, onun için yani sizi daha çok güçlendirecek e, bir takım yıkıcı ya da derin deneyimler yaşayabilirsiniz o dönemler. Ee, yani genel olarak bu ay gelişmeler bu çerçevede olacak gibi gözüküyor. Şu önemli. Ee, yani köşe evlerde öncü burçlarınız varsa işte terazi, e, oğlak, yengeç, koç gibi bu güneş tutulmaları sizi e, daha fazla etkiler. Ee, yani sanırım söyleyeceklerim bu kadar bu ayla ilgili. Umarım hepiniz için iyi bir ay olur. Görüşmek üzere.